Selamlar arkadaşlar. Maşa aldım. Yanımda da çipim var. Eski taktiklerden. Şu an meta değil ama bir zamanlar çok metaydı. Oynayalım bakalım nasıl olacak. Karşının pikleri bayağı iyi bu arada. Yani gerçekten iyi piklemişler. Sonra ormandan şüpheliyim sadece. Onun dışında çok güçlüler. Like atarak abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca açıklama kısmında bulunan linkten Onsrashop'a kayıt olarak ve elmas yükleyerek bana destek olabilirsiniz. Yani bugün ruh konakçıları kostümü de geldi. Eğer almayı düşünüyorsanız ve bana destek olmak isterseniz o linkten yükleyebilirsiniz. Oyun başla artık lütfen.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Bir de bakalım lane'e. Q'yu direkt bastık ama <laughs> base'den çıkarken. Atlantis first item alacağım.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Yediğiniz first item'ını daha çok seviyorum ama bu maç Atlantis.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Esmer falan var karşımda. Imor.
Harika oyun, harika oyun.
Imor Reis. CS'yi bırakmış.
Harika oyun, harika oyun.
Son vuruş yapacağım. Bir ilk item'a kadar Maşa güçlü değil. Ve 4 level'e kadar. 4 level'den sonra yine birilerini tekleyecek gücü oluyor da.
Estetiği nedir?
İlk item'a kadar bayağı zayıf bir kahraman.
Atalarım için.
Düşman kayıp atalım. Düşman kaybım aşağıda kalmış ta ya.
Düşman kayıp. Beni hafife alma.
Burayı hızlı pushlayabilir miyim? Bence bir tur pushlarım ya. Bir bar kaybederim en fazla.
Burası benim mıntıkam.
Belki sonra yengeçe falan oynarım. Okey, bir bar kaybettim. Düşündüğüm gibi. Bir sonraki wave'i bekleyelim. Bulut haritası olsa iyi olurdu. Açıkçası. Ama çalı haritasıymış.
Eline sağlık. Saldır. Nazik olmaya Takım arkadaşın katledildi.
Böyle farklı kahramanları özlediniz değil mi? O yüzden like atın, destek olun. Gerekirse hype atın. Ben de size çeşitli çeşitli şeyler oynamaya devam edeyim. Kestiler mi Gatot'u? Gatot öldü. Sonra ölmedi. Hatta şey ölmüş olabilir. Kimi?
2'de 2.
Sonra da öldü. Kimi de öldü.
Katledildi.
Neyse, Chip'in de 4 level olması lazım tabii. Benim daha efektif olmam için.
Sabrımı zorlama. Nazik olmaya çalışıyorum.
Şunu alabilirim boş vaktimde. Daha doğrusu yük dolduracağım. Bir tane. Şimdi saldırabiliriz onu.
Korkaklığını düşman katledildi. Toplan.
Oo, işte bu. Şöyle düşük can barıyla vurmaya devam edeyim. Bu arada maşada düşük can barıyla vurduğunuz zaman, yani skill harcadığınız zaman
Takımın kaplumbağayı katletti.
şey olmuyor. O kadar fazla canınız gitmiyor skill'lerden.
Arkadaşın katledildi.
O ultiye giremem ki. Yani şurada farm atmak daha iyi benim için. O yüzden kalabildiğiniz zaman, yani bir tehdit olmadığı zaman düşük can barıyla kalmak her zaman daha iyi. Haberiniz olsun. Şu an oraya gelirsem çok iyi şeyler olabilir.
Bir düşmanı katlettin. Harika oyun. 2'de 2. Tamam.
Yemin ederim ayrı bir keyfim var şu an
Yıktı.
Masha oynarken. Bakın böyle sürekli Q basarak pasifinizi doldurabiliyorsunuz yani.
Atalarım için.
Q ile vurduğunuz zaman daha çok pasif oluyor. Bunu da söyleyeyim.
Ulti hazır değil.
Aslında bot almama hiç gerek yok. Üçüncü item'dan alırım. Keserim ki.
Seri katil.
Hiç acımam hem de.
Takım arkadaşın katledildi.
Hatta şuradan bir de şeye giderim. Yok, geri döneyim. Olay dağılmış.
Atalarım için.
Bir can barı kaybetsem ultimi resetleyip öyle stack bassam daha iyi olur aslında.
Kuleyi yıktın.
Yani zaten döndü aslında ultim, o yüzden çok da gerek kalmadı. Basayım şimdiden. Bir de yenileme basayım. Q attığımda bar düşmesin. Bunu mu keselim? Gel keselim.
Kana susamış. Bu eller hamur açmak için değil,
Ulti hazır değil.
Ulti 8 saniye içerisinde hazır. Gelirim.
Rakibin ultisi bekleme süresinde. Durdurulamıyor.
Arkadakine vuruyormuş gibi yapacağım. Sonra şeye döneceğim. Ultim gelince. Şuralardan bir bar alıp devam edebilirim.
Takımın bir kule yıktı. Buraya kadar.
Aa, ultiye gitti ya. Tamam, artık yavaştan bot çıkma saatlerim gelmiş. Çünkü adamları yakalayamamaya başladım.
Tamam.
Ver babaya hız botunu.
Vahşi yaşam estetiği nedir?
Bunu da kes. Bunu da kes. Oğlum çok güçlüyüm. Bir bar kaybedeyim. Sonra basayım. Tüh. Ama onu bana salmanız lazım ya. Bir base'den tekrar girebilir miyim o portala? Bence yaparım. Aa, ucu ucuna kaçtı.
Sabrımı zorlama. Tamam. Nazik olmaya çalışıyorum. Takımın bir kule yıktı. Tamam. Tamam, tamam. Saldır! Ulti hazır değil. Tamam. Tamam. Tamam.
Şu an var ya tek başıma bile girerim şuraya.
Efsanevi! Düşman katledildi.
Aa, öldüm. <laughs> Şımardım, portala hiç girmeyecektik ya. Yeminle.
Düşman 3'te 3 attı.
Zaten kill'imi almışım. Gidip Claude'u kessem daha iyiydi. Claude'u keserdim muhtemelen üstüne bir de. Ben de ölürdüm ama Claude'u da keserdim. İki kişiyi kesecek gücüm var şu an kule altında. Çıkamasam da. Gideyim red falan alayım. Chip ultisini bekleyeyim. Chip ışınlanır zaten bir yere.
Hepten tepem atıyor. Tamam. Tamam. Geri çekil.
Git.
Tamam. Tamam.
De çok vuruyorsun ya. Buff.
Söyle bakalım. Düşman katledildi.
Yok oldu adam.
Düşman katledildi.
Bir bar tekrar basalım şurada. Q atayım.
3'te 3.
Biraz limit test tarzı bir şeyler yapmak istiyorum açıkçası ama Alucard yaptı o testi. Kesti mi? Kesti. Öldü mü? Henüz ölmedi. Ama işte bende o kadar mobilite yok ya. Ben de öyle bir şeyler yapmak isterdim ama. Dur, çift ulti açacak.
Takımın bir kule düşman katledildi.
Bir tur bar basalım. Bir tane vuralım şöyle. İki barım var hala oynamak için. Maşa'yı teklemeyi deneyeyim mi? Maşa diyorum, Maşa benim.
Tamam. Takımın bir kule yıktı.
İyi bir diyecektim de. Claude içeriye maymun atarsa onu deneyeceğim.
Takım arkadaşın katledildi.
Ya da dur bir tur şöyle bir şey yapacağım.
2'de 2. Buraya takımın bir kule yıktı. 2'de 2
Şey kule altında kalmış ya, portal. Portalla geri dönecektim de portal bitmiş.
Düşman 3'te 3 attı.
Neyse daha iyi oldu. O kadar kule altına giremiyorum ya. Girersem ben de öleceğim. Ben böyle daha açık alanda savaşmak istiyorum.
Tamam.
Öyle ortamlar daha uygun bana.
Sabrımı zorlama. Nazik olmaya çalışıyorum. Tamam.
Mesela şuraya gelseniz olur mu? Kaç vuruyorum sana? Çok da bir şey vuramadım.
Tamam.
Şu Lord'dan bir bar kaybedeyim. Sonra geri basayım onu.
Saldır. Tamam. Tamam. Beni hafife alma. Tamam. Toplan.
Çip ultisi gelecek.
Buraya kadar.
Çok güzel.
Seri katil.
İşte taktik.
Tamam.
Bu kısmı çok eğlenceli taktiğin.
Düşman katledildi.
Hop, o da öldü. Lesley ama tüm killlerimi çalıyor ya. Ani hasar veriyor. Base'de adam kesebilir miyim? Yetişemedim. Gitmiş Lesley almış ya adam. Eleman Lesley almış. Killlerimi çalıp duruyor bak şimdi ya. Daha verimli olabilirdi bu maç.
Zafer!
Ama yine de güzeldi. Bunun yanına bir farklı kahraman daha ekler. Video atarım. Güzel bir taktikte 11-10 oynamışız. Hasar tablosunu çok takmayın. Zaten vurduğum direkt öldüğü için yüksek bir hasar vurmadım. Hiç dürtmedim yani. Sonraki maçta görüşmek üzere.